Herkese merhaba, ben Hazal Filiz Küçükköse, Üvey Anne'nin üvey annesini Serap Kutlu karakterini oynuyorum. Şimdi sizden gelen soruları cevaplayalım. İlk senaryoyu elime aldığımda gerçek bir hayat hikayesinden uyarlanmıştır yazıyordu. Ben normalde izleyici olarak da öyle hikayeleri izlemeyi çok severim. Beni çok etkiler. Onu gördükten sonra zaten birazcık pozitif önyargıyla başladım. Sonra hikayeyi okudukça her cümlesini hayal ederek okudum. Bu da akıcılığı ve hikayenin samimiyetini bana gösterdi biraz da. En sonunda zaten karakterim ve onu okurken gerçekten heyecanlandım. Her hissini, her duygusunu kendi içimde bir yerde o kadar iyi hissettim ki evet dedim, ben bu karakteri oynamalıyım ve içinde olmalıyım bu projenin. Kutsi sakin ve uyumlu biri karakter olarak. O yüzden çok zorluk çekmedim açıkçası. Genelde güzel, keyifli geçiyor. Benim gözümden empatisi çok yüksek bir karakter. Hatta kendimle ortak noktası da bu olabilir. Empatisi çok yüksek. Ben de öyle bir insanım. Karakterim de öyle bir insan. Ama şurada ayrışıyoruz onunla. Onun empatiyi kullanma şekli insanları manipüle etmek, hayata bakış açısı manipüle etmek üzerine. Benim de tam tersi empatiyi kullanma yöntemim, hayata bakış açım insanları anlamak üzerine. Aslında hem ortak noktamız var hem de bakış açısından dolayı çok büyük ayrımlarımız var yani karakterimle. Aslında bütün insanlarda her duygu mevcuttur. Bu çocukluğumuzdan beri yaşadığımız travmalarla şekillenir ve onları kullanma şeklini biz zamanla seçeriz. Karakterimiz de bunu aslında o yolda şekilleniyor. Hayata bakış açımız çok farklı bizim Serap'la. Yani o her şeyi kendi üzerinden görüyor. Ben daha çok genel bir yerden bakmayı, daha iyilik ve hani yardımsever bir yerden yaklaşırken o bencil bir yerden yaklaşıyor. Herhalde ayrıldığımız nokta da oradadır. Onun bencil, benim daha toplum ve genele hizmet eden duygulara sahip olmam. Serap yani ya sevilecek de bir karakter. Şimdi böyle söylemeyeyim ama <laughs> genel anlamda hani kendi dünyasını kurmuş bir insan olduğu için hayata tek bir yerden görmeyi seçmiş. Ona empati yapmak bu anlamda zor. Ama onun da haklı nedenleri var mutlaka. Hiçbir insan durduk yere kötü olmaz. Hayata geliş amacı da onun çok önceden belliymiş ve ona hizmet edecek şeyler yapmış. Herhalde çok kararlı olması, azimli olması ya da hırslı olması bir yere kadar, dozajına kadar iyi bir şey. Ama onda hep fazlası olduğu için herhalde çok da iyi değil. Serap bütün karakterlere karşı aslında bir spoiler verebilir onları uyarmak için. Hiçbir şey göründüğü gibi değildir. Bence Serap'a da öyle bakabilirler. Şimdi en güzel fotoğrafımı açacağım size. <laughs> Çok çekmişim. Hangisini göstereyim? Ya şeyleri çok beğenmiştim. Ben burada Ezgi ile böyle bir fotoğrafımız var. Üvey kızım. <laughs> Evet, Ezgi ile çok fotoğrafımız var. Alev ateş olabilirdi mesela. Güzel bir aile üzerine böyle o aile dörtlü beşli böyle bir şey var ya. O olabilirdi. Onun yanında herhalde arkadan. <laughs> <laughs> Ben değil, Serap çıkıyor olabilirdi. Ne söylemek isterdi Serap'cığım? Ya hiçbir şey göründüğü gibi değil. Belki de tahmin ettiğin gibi değil, bilmiyorum. Sizi çok seviyorum derdi. Ama sevmiyor kesinlikle. <laughs> Mutlaka altında bir şey var.